Ee, tatildeyiz. Ee, hepiniz evdesiniz. Ee, bu boş ve uzun vaktimizi değerlendirmek istedim. Ee, ben size şimdi bir resim çizeceğim. Ee, siz de bu resmi e, adım adım uygulayarak e, siz de çizin. E, benim defterim biraz büyük. E, o yüzden ben yarısına çizeceğim. Hatta diğer yarısına da çizerim. Sizin defteriniz küçük olduğu için siz tek bir tane çizerseniz daha iyi olur. Önce tam defterin ortasından başlıyoruz arkadaşlar. dört tane e, dalga yapıyoruz. iki, üç, dört tane. Sonra en sondaki ve en baştaki dalganın altından eğik bir çizgi çiziyoruz. Diğer kalan iki tane dalganın içine de kafanıza göre istediğiniz yere yapabilirsiniz. İki tane üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle üçgen. Daha sonra e, bu bizim ağacımız olacak. Ağacımızın gövdesini çiziyoruz arkadaşlar.
Hocam biraz defterini şey. <laughs>
Evet. Ağacın gövdesini çiziyoruz. Şunları biraz uzatabilirsiniz. Aynı şekilde diğer taraftan çiziyoruz. Şu şekilde. Ee, ondan sonra şu çizdiğimiz eğik yayın ortasından başlayarak dalga dalga marula benzer ağacımızı çiziyoruz. Evet. Bu şekilde gövdenin çizgilerini yaptık. Gel kızım buraya sen. Al babacığım. Ee, daha sonra e, şu ağacın yanına bir e, küçük bitki topluluğu yapalım. Yine aynı şekilde böyle dalgalar halinde yere gelecek kadar, hatta yer çizgisini de şöyle belli edelim. Şunun da yer çizgisini belli edelim. Ee, bunların içine küçük küçük yabani meyveler çizelim şöyle. Evet. Ee, daha sonra ağacımızın içine e, elmalarımızı çizelim.
Elmalarımızı dağınık dağınık çiziyoruz. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz elmalarınızı.
En güzel renkler almış mıyım?
Evet anneciğim. Çok güzel.
Ee, daha sonra biliyorsunuz elmaların sapları olur. Saplarını çizelim arkadaşlar böyle. Arkadaşlar sonra boyamaya geçebiliriz.
Ağacın sarı meyveleri.
Evet arkadaşlar, boyamaya geçeceğimiz zaman arkadaşlar boya her zaman aynı yönden başlanır ve boyanır.
Ağacın sarı meyveleri. Ağacın sarı
Biz de başlıyoruz. Ee, yukarıdan aşağıya doğru ya da hep yandan yapıyorsanız hep yandan yapın. Ben yukarıdan aşağıya doğru yapacağım. Siz de buna uyarak
Evet. Biz o zaman en son boyanmış halini bir de fotoğrafını çekip yollayalım.
tamam öyle yapalım. Boyadıktan sonra size ben de resmimi atayım. Ee, siz de aynı resmi çizin. Ee, aynı resmi çizin ve bana WhatsApp grubundan atın.
Ve bana.
Ayrıca mesela siz resmi birazcık daha doldurabilirsiniz. Mesela şu en köşeye güzel bir e, güneş gelebilir. E, alta bir iki bir şey daha çizebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşürüz.